Evet, deneyimizin adı evet, suyun damıtılması.
Renkli ispirto.
Bunun için renkli ispirtomuz, suyumuz ve şu damıtma düzeneğimizi hazırladık. Damıtma düzeneğimizde neler var? Evet, gördüğümüz gibi balon jojemiz var. Çeşitli bağlantı parçalarımız var. Ve evet, karşı tarafta ayırdığımız zaman, kaynama noktasından faydalanarak ayırdığımız zaman tekrar gazı yoğunlaştıracağımız su banyomuz ve tüpümüz var. Evet. Evet.
Öğretmenim ben bunu dökerim.
Olsun, önemli.
Ama epey bir dökelim.
Evet.
Elime döküldü.
İspirtomuzu karıştırıyoruz.
Ağzını kapayalım.
Evet. Evet, şu an ısıtmaya başladık.
Başla. Artistlik yapma hadi. Ay elim çok kötü kokmuş. Öğretmenim yıkayabilir miyim? Ay.
Uçar gider o az sonra. Elde ettiğimiz ispirtoyu evet bir kapta topladık. Evet.
O ne?
Böylece karışımın ayrıldığını gördük. Evet, ispirtomuz yanıyor. Evet. Söndüreyim mi?